Başladık mı?
Evet.
Kapat kapat.
Recording diyor. Yo ya, keseriz en kötü.
Nerede diyor ya? <chuckles> Ha, doğru diyormuş ya. Neyse.
<chuckles>
Buraya mı bakayım? Buraya mı bakayım? Buraya mı bakayım?
Şu an kayıttayız abi bu arada.
Aynen.
Biliyorum, biliyorum.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Galaktik Sohbetler'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Doğa.
Ben Efe.
Ben Duru.
Evet. Şimdi evet, Souls-like hastası biri olarak Soulsborne. Şimdi Bandai Namco şaşırttı beni.
Çok affedersin, çok pardon. Bu en son State of Play'de gösterildi, değil mi?
State of Play'de hiç hatırlamıyorum Elden Ring Nightreign. Gösterdiler ya Elden Ring Nightreign'i.
Değil mi? İlk orada gösterdiler, değil mi?
Daha önce göstermediler mi?
Geçen gün yani bir hafta, iki hafta önce falan gösterdiler, değil mi?
Aynen, bir de network testi işte açıklandı. Ben işte ona kayıt da olmuştum. Çıkmadı bana network test bu arada. Hani network testi de 14 Şubat'ta gerçekleşti bu arada. Üçer hani periyotlar şeklinde, 6 saatlik periyot, işte 3 saatlik periyot şeklinde. İşte network testinde kabul alanlar oyunu oynama fırsatını yakaladılar. Şimdi şöyle, ben direkt açıklayacağım her şeyi, hani oyunla alakalı neler biliyoruz hani. Şimdi standalone bir game olacak. Elden Ring'in zaten DLC'si, ek paketi var. Bu tamamen bağımsız bir oyun. Oyunun yönetmeliğinde Miyazaki yok ama projeyi desteklediğini birçok defa, hani Miyazaki normalde bütün Souls oyunlarının yönetmeni. Bunda yok Nightreign'de ama projeyi desteklediğini belirtti. Çok yani 3-5 defa adam açıkça söyledi yani. Oyunla alakalı şöyle söyleyeyim, lore'uyla alakalı en azından alternatif bir gerçeklikte devam ediyoruz oyunumuza. Benim öyle duydum, öyle okudum. Hani asıl Elden Ring'in hikayesinin devamı veya Elden Ring'in hikayesiyle bağlantılı bir olay yok. Tamamen yani bosslar, karakterler falan benzer. Hani mesela işte Margit falan.
Elden Ring'in hikayesi çok önemli mi sence? Elden Ring oynayan bir oyuncu ve oynayan bir oyuncu hani hikayeyi çok fazla bilmesine gerek var mı?
Ya George R. R. Martin yok ya, ama eğer böyle hani hastasıysa, hani ya ben araştırayım falan diyorsa world building'i çok güzel. Çünkü George R. R. Martin'in ele aldığı bir eser yani Elden Ring. Miyazaki ve George R. R. Martin'in oturup beraber yazdığı, beraber oluşturduğu bir evren var burada. Yani lore'u falan aslında bayağı araştırırsan çok dikkat çekici ve güzel de bir lore'u var bu arada. Ben Shadow of the Erdtree çıktığında bayağı oturup her şeyi detaylıca, ben Elden Ring'i bu arada iki kere bitirdim. Shadow of the Erdtree'yi de bir kere bitirdim. Çok güzel bir lore'u var yani. Nightreign'e gelirsek hani bağımsız bir oyun. Bağımsız bir yerden devam edecek. Tamam, hani bağlantılar var, connection'lar var ama Onun yanında oyun bildiğimiz Souls-like formülünün dışına çıkıyor. Burada şuna bir analoji, benzetme yapmak istiyorum. Şimdi normalde bizim Souls-like oyun dediğimiz işte hani Demon's Souls, Dark Souls 1, 2, 3 ve hani Bloodborne ve Sekiro. Yani Sekiro'yu belki bu kategoriye almazsınız ama hani alalım şimdilik. Map lineer ilerliyordu. Hani sen bir yere giriyorsun, işte mobları kesiyorsun. Souls veya işte rünlerini, Blood Echo'larını biriktiriyorsun falan filan. İşte level atlıyorsun, canına veriyorsun, stamina'na veriyorsun, strength'ine veriyorsun falan filan. Ya da işte build'in neyse ona göre. Onun dışında etrafta bulduğun yerlerde işte upgrade material'larla silahlarını upgrade'liyorsun falan. Hani böyle ilerliyordu. Sonra Elden Ring'de açık dünya formülüne geçtiler. İnsanlar bir böyle hani nasıl yapacaklar, yapabilecekler mi acaba falan filan. Herkesin bir kuşkusu olmuştu Elden Ring çıkmadan önce. Elden Ring çıktı, gördük zaten. Gelmiş geçmiş en iyi oyunlardan birisini adamlar ortaya çıkardı. Hatta şöyle söyleyeyim, mükemmel oyun. Yani tabii ki hiçbir şey mükemmel değil ama hani ona yakın bir projeydi Elden Ring. Bu sefer tekrar farklı bir mekanik deneyecekler. Şöyle söyleyeyim. Battle Royale, herkes artık aşina buna, Battle Royale olayına. İşte PUBG'de veya işte Call of Duty'de bir map'e giriyorsun. O map'te bir circle var. Circle zaman geçtikçe daralıyor, daralıyor, daralıyor. Artık sonra Fortnite'da da var. <chuckles>
<chuckles>
<laughs>
Evet.
Anlıyorum. <chuckles>
Anlıyorum seni.
Daralıyor, daralıyor. <chuckles>
Circle daralıyor, çember daralıyor. İşte artık Fortnite'da veya PUBG'de veya işte Call of Duty'de en sona kalan kazanıyor işte orada. Battle Royale mantığı bu. Şimdi Elden Ring Nightreign'de bunu Souls-like mekaniğine entegre edip işte 3 kişi, 3 arkadaş diyelim. Bir map'e gidiyorsunuz. Üçünüz beraber işte Souls, işte rün biriktiriyorsunuz, mobları kesiyorsunuz. Mini bosslar var map'in çeşitli yerlerinde, onları kesiyorsunuz.
Bir küçük Helldivers mı olmuş?
O işte Helldivers gibi ama bir daha bir kapan map'i, ha tamam hani ona benzetebilirsin. Bir daha map gittikçe küçülüyor, öyle düşün. Gittikçe küçülen bir map var.
Ne diyeceğim, bana geçen gün bir oynarken map'i gösterdi telefonundan.
Hani
"O ne ya?" dedim.
sen Elden Ring'in map'ini gösterdim sana.
Oğlum Ya, aynen işte, telefondan gösterdin bana. Peki bir şey soracağım sana.
Aynen, aynen çok büyük bu arada. Çok çok
Aynen, çok büyük. Sana bir şey soracağım bro. Sence bu yeni çıkacak oyunda bir sence grafik upgrade'i görebilir miyiz? Daha iyi bir grafik yoksa daha ne bileyim daha iyi bir dövüş mekaniği yoksa yine aynı mı olacak sence?
Hayır. Hayır. Yok yok.
Çok bir değişiklik olacak.
Şimdi şöyle, Ben aynen şöyle açıklayayım sana, daha hani daha anlayacaksın, yardımcı olacağım. Normal Elden Ring'de hani bir class seçmiyorsun. Hani tamam, hani ilk başta karakterin neye based olarak gideceğini seçiyorsun ama net bir class selection yok yani. Gidip de bir sınıf seçmiyorsun.
Hı hı.
Elden Ring Nightreign'de şu an network test'te gördüğümüz 4 farklı class var. İşte Wilder class'ı daha böyle hani tank, hani böyle hani overall bir class, hani her şeyden var.
Evet. Hı hı.
Bir tane tank class'ımız var. Adını unuttum. Bir tane mage'imiz var. Bir tane de böyle suikastçı gibi Duchess, işte suikastçı gibi böyle hani hançeri, dagger'ı var falan filan. Daha hızlı, daha böyle hani mekanik, daha agile, böyle hareketli. Mesela Elden Ring'de böyle bir şey yok. Sen karakterini ona şekil yapıyorsun. Onun dışında ben bahsettim hani Battle Royale şeyi.
Okay.
Şeylerle bu arada grafikle alakalı da şunu söyleyeyim. Zaten çok yüksek bir grafiği yok. Hani Souls oyunlarının kaplama kalitesi falan bir nebze hani şeye göre düşüktür ama mekaniksel olarak çok iyi ve hani oynanış olarak da gerçekten çok iyi olduğu için hani o seni hiç rahatsız etmiyor.
Hı hı.
Hani tabii ki grafik takıntısı olan bir adamı rahatsız edebilir.
Okay.
Onun dışında class'lardan bahsettim. Battle Royale mekaniğinden bahsettim. Aynı zamanda bir mekanik daha eklenecek. Roguelike. Roguelike'da şöyle, Hades çok popüler hani günümüzde. Oynayan bilir. Her run, her yani oyuna başladığında işte oynadın, öldün, bir daha başlıyorsun. Her map'ler farklı, randomly generated oluyor falan.
Hı hı.
Returnal'da oynayan belki vardır. Orada da aynı şekilde. Hani roguelike'da hep denersin oyunun sonuna gitmek için. Farklı build'ler denersin, farklı işte karakterini geliştirirsin ama map hep randomly generated oluyor. Elden Ring Nightreign'de de network testinde hep aynı map vardı. Evet ama ana oyunda map'ler randomly generated olacak. 3 kişi bir map'e gideceksiniz. Her run, her başlangıç farklı bir oyun olacak. Yani bu da benim aslında çok merak ettiğim bir şey. Ben roguelike severim mekaniğini. Aşırı sevmem. Bir yerden sonra sıkılırım. Yani bitsin artık falan diye de hani ama Elden Ring Souls mekaniğinde roguelike ve Battle Royale mekaniğini hepsini bir araya getirip bir oyun ya yüzlerce saatimi gömebileceğim gibi geliyor. Oyun kısacası mekaniksel olarak bu şekilde olacak. Var mı sizin hani sormak istediğiniz bir soru?
Oyun ne zaman çıkıyordu peki? Çıkış tarihi?
30 Mayıs. 30 Mayıs.
30 Mayıs. Okay.
Aynı zamanda DLC'si de olacak oyunun. Ben sabırsızlıkla bekliyorum.
Şu an ön siparişte hatta, değil mi?
Aynen. Standard Edition ve Deluxe Edition siparişinizi verebilirsiniz.
Okay.
Ben kesin alacağım zaten.
Bir
Fiyat olarak
videolarını izleriz işte bir uzaktan.
bir video. Hayır, bu arada şey normal sen mesela Souls oyunlarıyla aşina değilsin ama bence buna giriş yapabilirsin. Öyle söyleyeyim.
Bunu eğer böyle falan oynanıyorsa, aynı anda oynayacaksak falan bence giriş yapılabilir gerçekten dediğin gibi.
Bakacağız. Aynen.
Onun dışında yani Elden Ring'e tek başına başlamak gerçekten bir külfet.
Evet.
Yani, özellikle sen şimdi baştan başlayan biri olarak, yani tekrardan oyuna başlayan biri olarak, yani mesela özellikle item kutusuna girildiği andan itibaren, yani adamını build etmeye başladığın andan itibaren benim için olay çok zorlaşmaya başlıyor ya.
Evet, tekrar kompleks geliyor sana.
Evet. Bazı insanlara da mükemmel geliyor yani bu kadar çok şeyin olması ve bu kadar çok şeye göre adamın build'ini değiştirip hızını arttırıp onu azaltıp falan filan, yani kendi oyun isteklerine göre, istediğin varyasyonu adamına verme seçeneği de bazı insanlara da çok iyi geliyor yani, anladın mı?
Hı hı.
Hani insanlar bu özgürlüğü çok seviyor. O yüzden, hani onlara bir şey diyemiyorum.
Çok
Aynı şey tabii şeyde de var yani, Witcher'da da var mesela aynı şey. Ben onda da çok hissediyorum yani bu olayı. Ama tabii Elden Ring'de daha çok bence. Ama oynanır mı? Oynanır bence bu. Öbürküne göre daha daha iyi gibi geldi bana ya.
Oynanır.
Bir de basit abi. Çünkü dediğin gibi hani direkt class selection'ın var.
Basit.
Map'e giriyorsun. Orada işte sandıklar var veya boss'ları, mini boss'ları kestikçe itemler düşüyor. Hani her şey açık ve net. Yani şu item düştü. Ha, bu item daha benim elimde olandan daha güçlü. Tamam, bunu equip'leyeyim falan filan. Daha simplistic bir oyun. Mekaniksel olarak zaten hani her class'ın kendine özel skill'leri ve ultileri var, ultimate'ları var. Onların bir cooldown'u var işte falan. Hani oyun gerçekten çok tatlı duruyor. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi Sony bu işte From Software'in çatısı altında bulunduğu firmanın %30'unu mu ne satın aldı? Yani %20'si miydi, 30'u muydu? Satın aldı yani. Sony geldi, parayı bastı ve aldı haklarını. Yani hak, pardon, haklarını diyorum. Hani şirketin ortağı oldu bir nevi.
Aynen, aynen.
Okay.
Şeyi düşünüyorum. Hani acaba Sony burada bir yol görüp gelecekte oyunlar hani live service gibi hani böyle hep düzenli update'lerle yeni class'lar, yeni kostümler, yeni kılıçlar, yeni boss'lar falan hani böyle acaba burada bir yol mu gördüler? Hani gelecekte Souls oyunlarını böyle mi çıkarmak istiyorlar? Aklımda böyle bir şüphe ve düşünce, Duru sana bahsetmiştim. Böyle bir şüphe var.
Okay, hatırlıyorum. Hı hı.
Ya çünkü sonuçta şimdi normal olan ya alıştığımız formülü alıp tamam ben değişime okeyim ama sürekli bu formülden yeni işte hani live service giderlerse işin boku çıkar.
Anladım, ha ha.
Umarım böyle bir şey yoktur. Bu bir teori bu arada. Hani.
Hı hı, bakalım. Evet, Elden Ring Nightreign'le alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada ben network testi 20 saat falan izledim. Hani oturup izledim hani farklı oynayanları. Oyun gerçekten çok şeker. Herkese tavsiye ederim yani. Oturup izlesinler, baksınlar.
O şeyi deyince, hani, %30'unu %20'sini satın aldı. Hani, acaba böyle bir direction mı görüyor falan diye. Bence şu anda o servis oyunlarının birazcık şeyi, zedelendi maalesef ki bu son zamanlarda, yani servis oyunlarının kalitesinin çok düşük olup daha sonra servis oyunlarını çok pahalıya satıp üzerinden insanlar, yani, kendilerine yakın hissetmiyor servis oyunlarını. Bir süre sonra bırakıyor. Ya, mesela şu anda farkındaysan Helldivers da böyle bir soldu yani.
Tabii, tabii. Son
Aynen.
Şu an görüyor musunuz?
Oldu.
Mesela Helldivers oynayan adam yok mesela şu an.
Oldu.
Helldivers 2 oynayan yok yani. Vardır da belki, hani, düştü yani.
çok
Vardır. Yine var.
Buraya getiriyorum.
Düştü, evet. İlk çıktığı kadar gibi değil.
Düştü yani. İlk çıktığı kadar değil yani. Demek ki bir bağlantı sorunu yaşıyor yani. İnsanlar, hani, anlık böyle sanki, o oyundaki bir o multiplayer'lığı istiyor böyle. Bir anda arkadaşlarıyla oynama isteği var ama sürdürülemiyor bir türlü. Yani demek ki oyuncu tam olarak da oyunun içine giremiyor aslında. Öyle bir problem yaşıyor. Bu zaten servis oyunlarının en büyük problemi, bir kere oyun aynı kalıyor.
Bunu
Evet.
Aynen, oyun aynı kalıyor. Yani oyunun içi ve, hani, Fortnite değilse, hani, sonuçta Fortnite belli değil mi? Yukarıdan atlıyorsun. Birkaç tane daha modu var ama atlıyorsun, giriyorsun.
Aynen.
Hani, PUBG, Fortnite aynı o mekanikte çalışıyorlar.
Battle Royale.
Battle Royale şeyi. Ama mesela, yani, sen sıfırdan bir oyun yaptıktan sonra bu, hani, oyunu servis oyunu diye tanıttıktan hemen, yani, sonra oyunun böyle bir evet, bir yukarı çıkma şeyi oluyor. "A, hadi bakalım bu sefer nasıl olacak?" Daha sonra insanlar nedense gene bir Fortnite'a dönüyor yani. Hani, o oyunu bırakıp Helldivers, hani, kalmıyor mesela o oyun. Hemen tekrardan öbür tarafa kaçıyorlar.
Evet bak Fortnite çok cult bir hal aldı, farkında mısınız? Kült.
Evet, var.
Ama onlar ilk çıktıkları için yani. Daha önce hiç yapılmamıştı.
Evet.
O yüzden PUBG'nin de en büyük şeyi, yani daha önce hiç kimse yukarıdan atlayıp, hani, ölüm arenasına düşmüyordu yani. Öyle bir şey yoktu yani.
Ama şu an bu konuştuğumuzu en iyi şey yapıyor, Marvel Rivals yapıyor şu an.
Evet. Şu an aktif olarak
Bak çok iyi oyun bu arada ya. Gerçekten çok iyi oyun Marvel Rivals.
Hayır ama onlar yeni bir şey yapmadılar. Yapılmış iyi bir projeyi aldılar ve Marvel'a
Hero
Ya aynen, aynen.
odakladılar. Yani o yüzden de
En büyük avantajı zaten Marvel'dı.
bu şeyin, şeye, yani Overwatch'u es geçemezsin, hani, anladın mı? Overwatch'u yani.
Bugün Overwatch olmasaydı Marvel Rivals gibi belki bir oyun çıkamazdı yani. Overwatch olduğu için
Doğru, o da var. Doğru.
Çok
Marvel Rivals çok daha iyi bir oyun oldu. Evet, etkiledi mi Overwatch'u? Bence etkiledi yani. Ama
Bitti Overwatch artık zaten. Şu an resmi yani. Bitti artık Overwatch.
çok yazık oldu bu arada yani. Gerçekten çok veya hani karakterlerin hepsi yani düşünebiliyor musun hacı? O karakterlerin hepsi sıfırdan yani. Sıfırdan karakterler. Sıfırdan. Her şey sıfırdan ve yani çok süregelmiş yani bir oyun ve bir anda bir Marvel karakterleri geliyor abi. İnsanlar Marvel'ı daha çok kendilerine benimsediği için çat diye Marvel'a gittiler yani. Bir anda Evet, oyun çok iyi.
Ama oyun da çok iyi. Çok
Oyun mükemmel iyi.
Oyun çok iyi.
Gerçekten çok iyi ve grafikler mrafikler de çok iyi bu arada.
Unreal Engine 5.
Çok güzel, çok güzel. Grafikler gerçekten. Duydunuz mu sesi?
Oh. Evet.
At var galiba yukarıda hacı. <laughs> İnanılmaz. Neyse. Neyse şeye gelecektim. Heh, o oyunla ilk olduğu için çok fazla kaldılar Duru yani. İlk çıkan Call of Duty bile onlardan şey çaldı yani ona bakarsan.
Evet, Battle Royale'i tabii ki oradan.
Battle Royale'i kendilerine entegre edip yani Call of Duty de böyle bir şey oldu yani. Daha önce hiç
Warzone. Warzone.
Warzone yaptılar. Yani, bence servis oyunlarının bence bir geleceği var ama şey gibi olması lazım. Hani biz kesin para hani paralı olacak azıcık ama bunu çok belli etmeden yaparlarsa bence çok belli
Okay.
<chuckles>
ediyorlar bence bunu. Yani çok para vermelisiniz olayına girdiklerinde, olayın içine çok fazla para döndüğünde olayın bence samimiyeti bir yok oluyor. <chuckles>